Ananı.
M24 kullan.
The blue team has scored for the first time!
Tamam kanka. Biri zıplıyor ya.
Öyle önemli değil ya.
Dead!
Ses.
Ya usta ben AKM'ye geçeceğim ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bu tarz videoların devamı gelmesi için kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.
Beyza.
Ve böyle videoları beraber çekilmek isterseniz Instagram'dan bana ID'larınızı yazıp gönderebilirsiniz.
Eşeru. Çok güzel fotoğraf bağlamışsınız ya. Vallahi çok beğendim ha.
Sağ olun.
Lan M24 kalmış ya. Ananı.
The blue team has scored for the first
M24 kullan.
Tamam kanka.
time!
Biri zıplıyor ya.
Öyle önemli değil ya. Ben de ölüyordum ara sıra.
Hı, güzel dedi.
Expired! Cover me!
Siz ikiniz sevgili falan mısınız? Gerçekten çok güzel ya.
<laughs>
Evet sevgiliyiz.
Ya
Aynen.
gerçekten çok beğendim ha. Ben dedim bir yani ne bileyim beğendiğimi dile getireyim dedim yani.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Arkadaşlar videodayız.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii ki.
Atma usta bak ha. Bayağı böyle ma.
Aa, biz de videodayız.
O zaman arkadaşlar adam öldürmemiz lazım.
Ne, ne oluyor?
Ha? Arkadan vurdu gitti lan. 4 numara Eşero. Senin ismin ne? Gerçek ismin?
Ses gidiyor anlamadım ki. Ananı.
Arkadaşlar videodaymış.
Videodayız da.
Küfür serbest diyorsun yani.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Hani sürekli beni öldürüyorlar ya. <laughs> O yüzden şey yaptım.
Anam son ya lanet olsun böyle bir şey.
No mercy!
Komşular da şarkılar dinliyor anasını satayım. Biri arabayla geliyor şarkı koyuyor.
The blue team is in the lead.
Biri geliyor motorla geliyor şarkı koyuyor.
Biri atla geliyor şarkı koyuyor. Biri eşekle geliyor şarkı koyuyor. Dur lan. Dur sen dur. Ulan sen Thompson'la seni bir bitirseydin. Ya usta ben AKM'ye geçeceğim ya.
Abi tek yiyor ya. Sıkıntı yok.
Ya kolay yok öyle. Ama keşke orada devam etseydin. Ne? Anam, sen Thompson'la var ya.
No mercy!
Helal olsun lan. Kim aldı onu?
Cover me!
Tabii ki ben öldüm.
O kadar boş beleş attım anasını satayım. Bir değmedi ya.
Enemy down! Clear! Killing spree for the red team! Kill!
Nasıl değiyor o arkadan lan? Önümdeki adam öldürmüyor. Ne bileyim artık. Duvarın arkasındaki adam beni öldürüyor ya.
Killing spree for the blue team!
Ya ابن اللعيبة.
The blue team is
Gelin bakalım şimdi.
Yo yo, hile yok, hile yok.
unstoppable!
Delirttiniz lan beni. Anam.
Bunlar ölmüyor ya.
M200 M249 vurdum adama.
Great! You're about to win!
Adam Thompson'la beni götürdü lan.
The red team doesn't have a lot of time left.
4 numara sen ismini bağışlar mısın kardeşim sana zahmet?
Thompson güzel oynuyor ya.
4 numara sesim geliyor mu?
Enemy down!
Nasıl bu adamda ping var, öyle bir ping var ki.
Clear!
Blue team victory!
Öl artık be, öl artık be. Gerçekten öl yani.